Sınıflar merhabalar. Yepyeni bir videoya karşınızdayız. Bugün konumuz doğal sayılarda toplama işlemi. Hemen sorularımıza bakalım. Birinci doğal sayımız bin iki yüz otuz beşmiş. Hemen şöyle göstereyim. bin iki yüz otuz beş. Diğer doğal sayımız üç bin otuz dokuzmuş. Evet. Birinci sayının yüzler basamağındaki rakamın birler, onlar, yüzler. Evet. Şu sayımız iki sayısı. Rakamın sayı değeri beş artıyorsa ikiye beş eklersem kaç yapar? yedi yapar. O zaman bu sayı bin yedi yüz otuz beştir. Bu cepte. Tamam mı? Sayı değeri iki artıyor demek, sayı değeri beş artıyor demek, ikiye beş eklemek ve yediyi elde etmek demektir. İkinci sayının onlar basamağındaki rakamın sayı değeri iki azaltılıyor. Birler onlar. Onlar basamağın sayı bu. O zaman üç bin on dokuz olur mu? üçten iki çıktığı için bir kalır. Doğru. Bu iki sayının toplamını istemiş bizden. Hemen toplayalım. üç bin on dokuz artı bin yedi yüz otuz beş. dokuz beş daha on dört. Elde var bir. bir üç daha dört. bir daha beş. sıfır artı yedi yedidir. üç bir daha dört. Cevabımızın dört bin yedi yüz elli dört olması lazım. Denizli şıkkıdır. Evet, ilk sorumuz buydu arkadaşlar. Umarım bu soruyu anlamışsınızdır. İkinci soruya devam edelim. iki yüz on altı artı üç bin iki yüz on altı ile dört bin sekiz yüz altmış beş ifadesini topluyorum. altı beş daha on birin bir elde var bir. bir altı daha yedi bir daha sekiz. iki sekiz daha on, onun sıfır elde var bir. üç dört daha yedi bir daha sekiz. sekiz bin seksen bir geldi. Şu sayıya bakalım. yedi bin yüz yirmi artı bin dokuz yüz seksen bir. sıfır bir daha bir. iki sekiz daha onun sıfır elde var bir. bir dokuz daha on, bir daha on birin biri elde var yine bir. yedi bir daha sekiz bir daha dokuz olur. dokuz bin yüz bir olur. Buraya bakıyorum. beş bin on iki ile iki bin sekiz yüz yetmiş yedinin toplamını istemiş. iki yedi daha dokuz, bir yedi daha sekiz, sekiz artı sıfır sekizdir. beş iki daha yedi. Cevabımız yedi bin sekiz yüz seksen dokuz. Evet, bu üç sayının toplamını bu şekilde bulduk. Umarım ikinci sorumuzu anlamışsınızdır. Üçüncü soruyla devam edelim. Sorumuzda da yine doğal sayılar toplama işlemi ile ilgili. Bakın bu ifadenin toplamı bize güvenlik kodunu veriyormuş. Bakın eşitlik. O zaman biz de bu işlemi toplayacağız ve güvenlik kodunu bulacağız. Bakın dört bin yedi yüz seksen iki ile iki bin dokuz yüz elli sekizi topluyorum. iki sekiz daha onun sıfır elde var bir. sekiz beş daha on üç bir daha on dördün dördü yine elde var bir. yedi dokuz daha on altı, bir daha on yedinin yedisi elde var bir. dört iki daha altı, bir daha yedi. yedi bin yedi yüz kırk olan Denizli şıkkını bulur patlatırız. Evet, dördüncü sınıflar videomuz bu şekildeydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yepyeni sorularla bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sorularınız olursa aşağıya yazın.